Arkadaşlar merhaba. Bugün biraz size bu Yitik Mabedi'nin mantığını anlatacağım. Hani nasıl daha kolay puan kasarız, nasıl daha rahat Savaş Bey'i çıkartırız diyemeyeceğim. Çünkü Savaş Bey'i çıkartmak biraz da şans işi. Yani diğer arkadaşlar diyor yok Savaş Bey'in arkasına geçtim, oradaki heykelin yok ışık çıkıyordu, yok orasını kestim, yok kategori yaptım, yok ilk onu. Onlar hikaye arkadaşlar, geçin onu bir kere. Mantık burada tamamen her oyunda olduğu üzere şans üzere kurulu. Şansınız varsa çıkar. Şansınız yoksa çıkmaz. Bu 400 puan yapıp tek boss'ta da çıkabilir. 800 puan yapıp çıkmayabilir. Yani bu tamamıyla şansa dayalı bir şey. Yani onun için yok öyle taktik yaptım, böyle taktik yaptım inanmayın. Ben sadece size burada hani en kısa nasıl puan yapabiliriz'i göstereceğim ve buradaki simgelerin, işaretlerin ne anlama geldiğini anlatmaya çalışacağım. Elimden geldiğince yardımcı olabilirsem sevinirim. İsterseniz hep beraber başlayalım. Arkadaşlar öncelikle Savaş Bey'i muhafızı. Bunlar en yüksek puanı veren bosslar. Önceliğimiz bunları öldürmek veya bunların olduğu yere girmek. Mesela burada bir tane sunak var. Sunağa girebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen bu şansa dayalı bir şey. İki katta verebilir, yarı puan da verebilir. Ama yarı puan almak bence mantıklı. Niye diye sorarsanız, etkinliği geç yapıp puan kaybedip veya puan alamamaktansa 5 puan daha fazla alırsınız. Mesela burada sandıklar da önemli. Sandıklar niye önemli? Onlara da birazdan bir değineceğim. Şimdi sandığı açalım. Mesela arkadaşlar şurada sandığın ve Savaş Bey'i muhafızının neden önemli olduğunu göstereyim. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz set ruh taşı parçası. Bunlarla bizim şu ocaktan geleyim bir saniye. Ocakta setler yazıyor. Buradaki taşları toplamak için arkadaşlar. Ama sadece bu gösterdiğim normal için geçerli. Mükemmelde tabii siz biliyorsunuz boss veya karanlık harabelerden çıkıyor. Yani benim öncelik olarak ben bunları alıyorum. O şekilde puan kasmaya çalışıyorum.
Yani şu an videoyu böyle kesip montaj yapma gibi bir program falan olmadığı için hep beraber yapalım istedim. Yani isterseniz siz izlerken de ileriye sarabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şans heykelleri burada bizim en çok işimize yarayan şey. Şimdi buradan 1 veya 3 arası anahtar alıyoruz. Hani kimi oyuncunun yakutu vardır. Basar, değiştirir, kullanır. Ama burası tamamen size yakut kullanmadan, fazla bir şekilde yakut kullanmadan nasıl yüksek puan yaparız? Onun mantığını biraz göstermeye çalışacağım. Zaten yaparak, hani izleyerek de anlayabilirsiniz bunu. Mesela şansımıza ikinci şans heykeli çıktı. Ama burada mühim olan biraz da şu kutsal ateş. Yani şunların dördünde, şu gördüğünüz dördünde sarı ışık yananların hepsini toplamamız gerekiyor. Esas şansımızı bunlar arttırıyor arkadaşlar. Savaş beyni çıkartmak için. Mesela şu an bir anahtar verdi. Yeterli. Yani oraya girip başka bir şey de çıkabilirdi. Şimdi kutsal ateşimizi toplayalım. İlk başlarken arkadaşlar mesela biraz önce ben yaptığım gibi göremiyorsunuz ama garanti puana oynayın. Mesela önümde direkt Savaş Bey muhafızı vardı. Direkt ona girdim. Yani siz de öyle yapın. Garanti puan verecek yerlere girmeye, odalara girmeye çalışın. Mesela şansımıza 3. şans heykeli çıktı. Bakalım Savaş Bey'ini çıkartabilecek miyiz? Güzel. İki anahtar verdi bize. Şuradan kutsal ateşi alalım. Arkadaşlar ben genelde bu şekilde ilerliyorum. Yani mantık basit. Nerede daha çok puan verecek yer varsa oradan yürüyorum. Şimdi buradan ben anahtarımın yeteceğini bildiğim için daha 26 tane daha anahtarım var. Hemen solumdaki Savaş Bey muhafızına girmek istiyorum. Ve puanın yetmeyeceğini anladığınız takdirde dümdüz de devam edebilirsiniz. Ve şu an buradan amacımız puan kasmak olduğu için Şimdi ve bunun da aslında hani gelişmek istiyorsanız da burası da bizim için çok büyük bir veli nimet diyebiliriz aslında. Neden diyeceğiz? Çünkü birbirinden farklı itemler atabiliyor. Kristal tabut çıktığında 3. nesil tüy, 5. nesil, 5. derece taş, bunları atabiliyor. Mesela şu an bu sarı ışık yanıyor üstünde, gördüyseniz sarı olarak. Bu şu an arkadaşlar bize 2 katı puan verecek. Bunları zaten kesinlikle karıştırmayın. Bu ücretsiz, oyunun kendi hak olarak verdiği ücretsiz değişmeleri bence bunlarda kullanın. Mesela hani önümüzdeki gibi talihsizlik mekanizması gelebilir. Tamam, o sarı olsa bile, o sarı bir şekilde olsa bile şuradan etkinlik oluşturdan ücretsiz şekilde değiştirip hani oradan bir sandık veya başka bir şey alsanız dahi kârdır puan olarak. Çünkü yeri geliyor 655 puanda, 650 puanda kalıyoruz. Çünkü mesela şuna şu savaş beyni de alalım. Bakın. Ne çıktı? Talihsizlik mekanizması. Talihsizlik mekanizmasını bence etkinliği geç olarak kullanan ücretsizlerden. Niye derseniz, bu yanındaki tüm şeyleri girdiğinizde, odaya girdiğinizde etrafındaki bütün savaş muhafızı olabilir. Bunun yanında mesela şimdi ben oraya girip bu heykeli tıklasaydım alttaki savaş bey muhafızı, öndeki şans heykeli veya onun üstündeki sunak çıkmayacak. Hepsini bitirebiliyor. Onun için hani talihsizlik mekanizması biraz daha sıkıntılı. İki anahtar da aldık. 22 anahtarımız var ve biz 300 puana gelmiş durumdayız. Yani bundan sonrası çok basit. Garanti 600 puanı aldık zaten şu an. Alime geldi sıra. Bunu hiç sevmiyorum. Saçma sapan sorular soruyor bazen. Kaya Kuzan Yavuz kimdir? Disney'miş. Benim gibi televizyon izlemeyen bir insan için üyesi değildir diyor. Bu olabilir. Scarlett Johansson.
Bu doktorluk muydu? Bruce Banner'ın mesleği yoksa üniversite hoca doktorluk diye biliyorum. Doktorluk. Tam televizyon izlemiyorduk dedim ama cahil de değiliz. Şimdi aslında buna geç demenin bir mantığı yok ama şu an hakkımız olduğu için ve fazla anahtarımız olduğu için geç diyebiliriz. Yani ilerleyen aşamada bir daha gelirse odaya girebiliriz. En fazla 1 ile 3 arası anahtar kaybediyoruz. Benden şimdiye kadar fazla 3 anahtar aldığını bilmiyorum. En fazla 1 veya 2 anahtar alıyor. Bugün şu videonun şansına galiba bayağı bir kutsal savaş muhafızı çıkıyor. Yani şuradan da bir 40 puan aldık. Zaten şu naleti ışınlanma çemberini kesinlikle etkinliği geç olarak kullanın. Hakkınız bittiyse bile Yakut'la satın alın arkadaşlar. Çünkü nalet bir şey. Yani etkinliği oluştur deseniz bile arkasından emin olun hiçbir şekilde düzgün bir şey çıkmıyor. Onu gördüğünüzde direkt etkinliği geç deyin. Şimdi bir savaş büyüdü. Şimdi arkadaşlar bu kanatlar bakımından da burası çok iyi. Mesela görüyorsunuz set taşları da atıyor. Bence hani her gün bunu günlük sektirmeden yapalım. Yapmalısınız, daha doğrusu yapalım diyorum. Kusura bakmayın, yapmalısınız. Yani oyundaki en önemli günlük her gün yapabileceğimiz en önemli eventlerden biri de bence bu. Bunu sektirmeden yapmalıyız. Tabii biraz fazla bir vaktimiz alıyor ama bunda şans mekanizması odaya gir diyebiliriz. Bu ya bir sonraki şans mekanizması bizde verdiği özellik ya bir sonraki oda için bizden anahtar istemeyecek ya da görüşümüzü iki katına çıkartacak. Bakalım ne verecek. Mesela bir sonraki görüşümüz 3 katı. Mesela arkadaşlar normalde şu olduğum yerin etrafını görebiliyorsunuz. Buranın hepsi şu an açık. Yani buradan sağ taraftan devam etmek mantıklı bence. Çünkü orada sandıklar var ve de 18 anahtarımız var. Bence biraz sandık veya savaş beyi muhafızı bulmakta fayda var. Şimdi ikinci sandık da çıktı.
Buradan binek gelişim itemleri olsun, bu kanat geliştirme itemleri olsun, hepsini bolca atıyor. Yani bolca demeyeyim de, yani elde edebileceğiniz en iyi günlük etkinlikten kazanabileceğiniz en yüksek ödülleri bence burası veriyor arkadaşlar. Bir savaş muhafızı daha keselim. Şu an zaten 416 puandayız. Aslında mantığı kavradıktan sonra arkadaşlar burasını yapması çok basit. Yani inanın fazla bir vaktinizi almaz. Ama ben burayı çözünceye kadar biraz ilk başladığımda tabii anlayıncaya kadar mantığını bayağı bir yorulmuştum. Mesela hayret, ilk defa şu ışınlanma çemberini değiştirdiğimde Savaş Bey muhafıza geldi. Genelde orada ben onu başladığımda 3 hakkımı bitiriyorum. Ya benim şansım öyle denk geliyor. Tabii bu oyunlarda da biraz şanssızımdır yani arkadaşlar. Normal bir insana daha şanssızım diyebilirim. Hemen sunağa girelim. 15 puan veriyor sonuçta. Hani etkinliği geç veya etkinliği oluştur. Başka yerde kullanmamız daha mantıklı. Şimdi buradan 2 kat ödül verirse diyecektim. Vermesin, sorun değil. Buraya etkinliği geç deseydik buradaki 15 puanı alamayacaktık. Şimdi ne olmuş oldu? Bu Savaş Bey muhafızına girdik. Ekstra oradan 10 puan alacağız. Diğer taraftan da 15 puan almıştık. 25 puan yapar. Ama sona doğru gittiğimizde tabi sıfırlama haklarımız veya oda atlama haklarımız bittiği için öyle yerleri biraz daha saklamak daha mantıklı arkadaşlar. Şimdi şansımıza bir şans heykeli daha çıktı. Şu an 471, şu an 481 puan alacak. Oğlum 3 anahtar verdi. Gayet iyi. Buradan da normalde sandıklar 5 puan verir arkadaşlar. Şu an kutsama olduğu için 10 puan verecek.
Yani bakalım. Yani arkadaş attığı itemleri görüyorsunuz. Bence bunu yeni başlayan arkadaşların günlük sektirmeden bunu yapması gerekiyor. <laughs> Ciddiyim, bugün videonun şansına bence ışınlanma mekanizmasına etkinlik oluştur veya geçtirdikçe güzel şeyler vermeye başladı. Hadi inşallah. Bakalım ne olacak, sonuna doğru göreceğiz hep beraber. Ya kusura bakmayın, dediğim biraz önce söyledim. Bu video biraz uzun olacak. Yani bu montajdan falan anlamadığım için ben dümdüz bu videoyu atacağım. Sıkılan arkadaşlar şimdiden ileri sarabilir. Ama sardırmanız taraftar değilim hani. Şimdi mesela dediğim gibi bunda etkinlik oluşturucu kullanacağım talihsiz mekanizmasında. Ne çıkarsa artık şansımıza. Şu an bayağı şanslı gidiyor. Çünkü bazen arka arkaya cins cins şeyler çıkartabiliyor. Mesela bu alev tüyü kristalleri ilk başta işinize yaramıyormuş gözükebilir ama ileride de çok fazla işinize yarayacak kanatları geliştirmekte. Her kanadı geliştirdiğinizde nitelik bonusunuz çok fazla artıyor. Yani şu tüyler. Neredeyse oyun içinde alabileceğiniz tek yer burası arkadaşlar. Onları da göstereyim. Şu. Alev tüyü kristali. Yani bunları da biriktirin arkadaşlar. Sakın envanterde yer kaplıyor veya ben bunun ne işime yarayacak diye atıp veya satmayın. İleride bunları ararsınız. Onu da şimdi göstereceğim neden önemli olduğunu. Mesela şuradan şu kutsal ateşimizi de alalım. Kaç puanımız oldu? 571 puan, 76, 25 puan veriyordu. Aslında talihsizlik heykeline girebilir miyiz? 8 anahtarımız var. Aslında girebiliriz arkadaşlar. Çünkü geri kalan 5 bölüm var. Biraz da puan birikmesi lazım. Bir veya iki anahtar alırsa gayet temiz olur. Bu talihsiz heykeli talihsizlik mekanizmasına göre bence daha iyi diyecektim ama şu an bir anda 3 anahtar alıncaya kadar Biraz sıkıntı yaratmış olabilir diyeceğim ama arkasından direkt bize verdiği şans heykeliyle bunu amorti etmiş olduk. Şimdi toplamda 4 anahtar var. Buradan şu an şöyle gözüm baktığımızda 2 tane Savaş Bey muhafızını görüyoruz. O da toplamda 640 puan yapar. Mühim olan ilerisi. O gayet güzel. Mesela şu an 3 boss çağırabileceğiz. En sonuncuyu zaten 50 aktararak etkinliği geç yaparız. Ne olur anahtar yanımıza kalmış olur. Zaten geç dememize de gerek kalmadı. Arkadaşlar bu arada 660 puan olursa Savaş Bey 3 boss'u çağıramazsınız. İlla ki 661, 761, 561 tarzında olmalı. Yani hep 560'ın üstünde, 660'ın üstünde olmalı ki 3 boss'u çağırabilirsiniz. Zaten buradan baktığınızda da görebilirsiniz. Mesela 600 puan diyor, 1 çağırma diyor. 600-700 arası diyor, 2 çağırma diyor. 700 ile 800 arası 3 çağırma diyor. 800 üstü 4 çağırma diyor. Şimdi ben niye 660 diyorum arkadaşlar veya 661? Şimdi şu istikametteki boss size en son olarak 40 puan veriyor arkadaşlar. Şimdi onu göreceğiz. Biz 701 puanla 3 boss'u çağırabileceğiz şu an. Yani burada ne kadar puan yaptınız, şansınız o kadar daha fazla. Mesela bak şu an kaç oldu? 661 puanımız oldu. İstikamete doğru gidelim. İstikametteki boss bize 40 puan verdiği için arkadaşlar direkt 701 puanla 3 boss'u çağırabiliyoruz. Yani şöyle göstereyim. 700 ila diyor 800 arasında diyor. Siz bunun burada 700 veya 800 dediğine inanmayın. 700 puan da vermiyor. Mesela şu an 701 puan yaptık ve 3 boss çağırma hakkı kazandın diyor. Arkadaşlar şu an şuranın attığı güzelliğe bakın. 30 tane alev tüyü kristali. Neyse. Ona birazdan buradan çıktığımızda neler kazanmışız bakarız. Arkadaşlar hemen gidelim. Şansımızı artık ne gelirse.
Hemen ben buna ilk baştan başlamak istiyorum. İlk başta Savaş Bey'e çıktı. Bakalım ne olacak. Zaten öldü. Bu Savaş Bey'e çıkmadı arkadaşlar. Direkt bize çıkan şey parça attı. Parçalar önemsiz gibi gözükebilir ama bu Savaş Bey'in skill'lerini arttırmak için onlar da bize lazım. Mesela şu an sadece iki Savaş Bey'in parçasını attı arkadaşlar. Yani tamamıyla şans arkadaşlar. Bu 4 boss kesseniz de aynı şansla çıkacak olduktan sonra tek boss'ta da çıkıyor. Ben mesela kendi savaş beylerimi tek boss'ta çıkarttım. Neredeyse hepsini diyebilirim arkadaşlar. Şöyle göstereyim, sadece savaş beyine de ihtiyacım yok ama. Yani bunların içinde şu mesele arkadaşlar, sadece böylelerini yakalamaya çalışıyorum. Mutasyona uğramış diyor. Yani Yıldız Savaş Bey'i fazladan %35 damage azaltma kazanır diyor. Arkadaşlar bunu kolay kolay bulamazsınız. Yani daha doğrusu bulamazsınız şu özelliği. Onun için hepsini açın. Son bir slot bırakın. Hepsini açın. İçinden en iyilerini almaya çalışın. Hani yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Yani takıldığınız bir yer veya anlamadığınız bir yer olursa arkadaşlar sorun. Şimdiden teşekkür ederim.